Merhabalar, gökyüzünün asi çocuğu, devrimci Uranüs gezegeni 7 Temmuz tarihinden 2033 yılına kadar, 22 Mayıs 2033 yılına kadar İkizler Burcu'nda. Etkileri yavaş yavaş olacak ama bilgiye ulaşım şeklimiz, iletişim şeklimiz ve hayattaki rutinlerimiz bayağı bir değişiyor olacak. Hayatımız hız kazanacak, çok hızlanacak. Teknoloji, bilgisayar ve teknolojide çok ilerlemeler kaydediyor olacağız. Dolayısıyla bu enerjilerle uyumlanmak adına burç burç minik bir çalışma yapmak istedim. Titreşimler dönüşüm metoduyla yapacağım bu çalışmayı. Haydi hazırsanız başlayalım. Koçlar ve yükselen koçlar, bu süreçte bol seyahatli bir süreç sizi bekliyor. Belki de taşınabilirsiniz. Kardeşler ve yakın çevre alanındaki ilişkilerde etki altında. Dolayısıyla bu süreçte sizin için en doğru olanı görmeye, fark etmeye bir gerçek bakış yükleyelim. İzin verdiğiniz takdirde enerjiler alanınızda çalışmaya başlayacak. Ve bu süreçte sizi destekleyecek realite geçişine bir bakalım. Öncelikle bakalım hangi realite geçişi sizi bu süreçte desteklermiş. Kartımız rol yapmak değil içtenlik dedi. Evet, birazcık sanki mış gibi yaptığımız realiteden içtenlikle hareket ettiğimiz realiteye geçeceğiz süreçte. Haydi bakalım, evet dediğiniz takdirde enerji dönüşümünüz alanınızda olacak. Rol mış gibi yaptığınız alanları fark etmeye de bir gerçek bakış yükleyelim. Çünkü bunlar çok çok kıymetli. O alanlarda içtenlik enerjisi çalışmaya başlıyor. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar, sizler istikrar ve düzeni seversiniz. Sizin için istikrar, düzen, rutinleriniz çok çok önemli. Ama bu süreçte büyük bir devrim geliyor. Para hiç umulmadık alanlardan gelebilir. Dijital işlere yönelebilir. Düzenli maaştan kendi işinizi kurma yönünde bir yolculuk başlayabilir. Bir anda serbest meslek sahibi olabilirsiniz. Dolayısıyla düzeni sevdiğiniz, istikrarı sevdiğiniz için hani birazcık tutunma durumunuz vardır. Farklı olasılıkların perspektifini bir tanıtalım. Yani farklı şeyler yapmak tehlikeli değildir. Bunu bir dönüştürelim. Yani bildiğinizin dışında. Evet, bilinmezlik korkunuzu da temizleyelim. İstikrarsızlık ve düzensizlik korkunuzu da temizliyorum. Ve bakalım süreçte hangi enerji sizi destekleyecek? Ben de boğayım. Kurban etmek değil kazanmak dedi. Kart çok güzel. En sevdiğim kartlardan biri geldi. Bunlar titreşimler dönüşüm metodunun yaratıcısının kartları, TTC kartları. Dolayısıyla süreçte kazandığınız, yani kurbandan değil, yani kendinizi kurban olarak görmekten değil, kazandığınız bir süreç başlıyor. Enerjiye izin verin lütfen ki enerjiyi doğru kullanabilin. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, sahne sizin. Dolayısıyla görünümünüzden giyim kuşamanıza hayatınız radikal bir şekilde değişiyor. Sıra dışı ilişkiler kurabilirsiniz ve medeni durumunuz da değişebilir süreçte.
Ve dolayısıyla yıldırım hızında değişimler sizi bekliyor. Değişim korkunuzu dönüştürelim. İkizler Burcu bu süreçte değişim korkunuzu dönüştürelim. Ve bakalım bakalım hangi enerji sizi destekleyecek. Sonra değil şimdi dedi kart. Demek ki bir erteleme enerjisi varmış alanınızda. Sonra sonra diyerek erteliyorsunuz. Hayır, şimdi diyor. Çünkü artık her şey çok hızlanacak. Uranüs ikizler geçişiyle birlikte bu hızla uyumlayalım sizi. Yani bu hızlanma ya da buraya uyumlanmayla ilgili blokajlarınız varsa bitirelim ve uyumlayalım. Ve alanınızda erteleme alışkanlığınızı bitirelim ve ruh parçalarını geri getirerek ruhunuzu şifalandıralım. Karta evet dediğiniz takdirde gerekli dönüşüm gerçekleşecek. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, gizli kalmış yeteneklerinizi keşfedebilir, spiritüel alana yönelebilir veya yardım kuruluşlarında rol alabilirsiniz. Dolayısıyla gizli kalmış yeteneklerinizi fark etmeye bir gerçek bakış yükleyelim. Bu çok çok önemli. Ve gizli kalmış yeteneklerinizi fark ettiğinizde kullanabilmenizi sağlayalım. Evet. Ve bakalım süreçte sizi hangi enerji destekleyecek? Doğal değişimler dedi. Evet, doğal değişimler çok da güzel bir kart geldi. Yani nasıl tırtıl kelebeğe dönüşür, o kozalaktan çıkarken zorlanır ama özgürleşir ve kelebek olur. Aslında Uranüs'ün gelmesiyle birlikte siz de bunu yaşayacaksınız. O hani zorlandığınız her alanda aslında özgürleşeceksiniz. Bunun farkındalığına da bir gerçek bakış yüklüyorum. Yani zorluklar beni özgürleştiriyor programını bir yükleyeyim alanınıza. Evet. Çünkü hani süreçte belki hani şeyde gizli kalmış yetenekleri keşfederken biraz içe yönelirken zorlanabilirsiniz. Çünkü spiritüel alana da yöneliyorsunuz, içinize de döneceksiniz. Hani içinizde gördükleriniz zorlarsa bilin ki o zorluk sizi özgürleştiriyor. Buna bir gerçek bakış yüklüyorum. Aslanlar ve yükselen aslan burçları. Evet, sürpriz şekilde arkadaş ortamınız değişirken aynı zamanda yeteneklerinizi keşfedebilirsiniz. Cesaretle hayallerinizi gerçekleştirmeye doğru gidebilirsiniz. Sosyal çevrenizde de bir değişiklik olabilir. Dolayısıyla hayallerinizi gerçekleştirmemekten kaynaklanan geçmişteki hayal kırıklıklarınızı dönüştürelim. Oralardan ruh parçalarını getirip ruhunuzu bir şifalandıralım. Ve yeteneklerinizi keşfetme alanınıza bir dürtü başlatalım. Bu yeteneklerinizi bir keşfedin ve cesaretle kendi işinizi kurabilirsiniz. Bu alana da bir gerçek bakış yükleyelim. Bundan da korkmayın. O cesaret alanına da bir enerjitik dürtü verelim. Bakalım süreçte sizi ne destekliyor?
Aslan burçları aynı zamanda büyük projelere de imza atacaklar. Ve fikirleriyle ön plana çıkacaklar. Lütfen o cesaretsizlik yapmayın. O alan çok çok kıymetli. Yani büyük projelere imza atacağınız bir dönem başlıyor. Lütfen ve lütfen buna engel olan ne varsa bitireyim alanınızda. Ruh parçalarını geri getirip ruhunuzu şifalandırayım ve çok güzel bir kart geldi. Gizlenmek değil, kendini belli etmek. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar. Kendinizi gizlemişsiniz bugüne kadar ama gizlenmek değil, kendini belli etme zamanı geldi. Evet, gizlenme alışkanlıklarınızı da bitirelim ve ruh parçalarını geri getirerek ruhunuzu şifalandıralım. Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, kariyerinize büyük bir devrim kapıda. Daha modern, teknolojik olarak daha yeni nesil sektörlere giriş yapabilirsiniz. Çok ani gelişen lokasyon değişimleri, taşınmalar, evlilik veya boşanmalar olabilir. Süreç sizin için kariyer alanınızda ilerleyecek. Dolayısıyla değişiklikten korkmayın. İlla ki değişim bir kayıpla gelecek diye bir kaide yok. Bu beklentinizi bitirelim ve ruh parçalarınızı geri getirerek ruhunuzu şifalandıralım. Siz değişmeye, değişiklik yapmaya gönüllü olun. Sizin için en güzeli olacak. Bunu fark etmeye, görmeye de gerçek bakış yükleyelim. Çok ani gelişen olaylardaki oluşabilecek korkularınızı şimdiden temizleyelim. Okey. Ne oluyorsa benim en güzelim, en şeyim, iyiliğim için oluyor. Bakış açısına da sizi getirelim. Evet, bağımlılık değil yakınlık dedi. Demek ki ilişkiler birazcık gündemde olacak. İlişkilerinize bağımlılıktan özgürleşerek gerçek yakınlığı yakalayacaksınız. Dolayısıyla çok da güzel bir dönüşüm oldu. Karta evet deyin, gerçekleşsin. Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, zihinsel anlamda uçuşa geçme zamanı geldi. Akademik kariyer, yurt dışı konuları, yurt dışına taşınmak, uzak yerleri keşfetmek, inanç ve ön yargıları yıkarak daha modern ve yenilikçi bir dünyaya geçiş yapma zamanı geldi. Esnek olmadığınız, katı olduğunuz yerleri bitirelim. Oraları fark etmenizi sağlayalım ve bitirmenizi sağlayalım. Ruh parçalarını geri getirerek ruhunuzu şifalandıralım. Ve bakalım bakalım bu süreçte sizi hangi enerji destekliyor? Evet. İhtiyacı karşılamak değil zevk almak dedi. Birazcık zevk alma zamanı geldi demek ki, ihtiyacı karşılamak değil zevk almak. Evet, karta evet dediğiniz takdirde gerekli dönüşüm yapılacak. Sevgili akrepler ve yükselen akrepler, yatırımlar, ortaklıklar büyük değişim içinde olacak. Paranızı ve yatırımlarınızı korumanız önemli süreçte. Psikolojiniz ve bilinçaltı gündemlerinizde de büyük bir sıçrama yaşayabilirsiniz. Çok güzel bir dönem.
Çok farklı sıra dışı yerlerden para kazanabilirsiniz. Dolayısıyla sürecin sizin için en iyi olanı görmeye bir gerçek bakış yükleyeceğim. Bakalım bakalım süreçte hangi dönüşüm sizi destekleyecek. Evet. Zorunluluk değil alınmış karar dedi. Evet, zorunluluk değil alınmış karar. Dolayısıyla zorunluluklarımızdan özgürleşiyoruz. Yani şöyle artık zorunluluktan hareket etmiyoruz. Birazcık alınmış kararlarla ilerliyoruz. Yani bir kararla artık hayatımızın yönünü değiştirebiliriz. Zorunluluk değil alınmış karar. Doğru kararlar almaya, bizim için en doğru olanı görmeye, fark etmeye, gerçek bakış yüklüyorum ve doğru kararlar almaya, bizim için en doğru olanı seçmeye yeteneğinizi bir aktive edeyim. Evet. Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, özgürlüğüne düşkün yaylar, kariyerlerinden medeni durumlarına kadar her ay alanda özgürlük. Freelance çalışma hayatı başlıyor diyebiliriz. Özgürlüğün gerçek tanımını biliyorum programını yüklüyorum. Yaylar için özgürlük çok çok önemli. Evet, bakalım süreçte sizi ne destekleyecek? Başarı peşinden koşmak değil yaşama arzusu dedi. Çok güzel bir kart geldi. Demek ki başarı peşinden koşuyorsak artık yaşama arzusu geliyor. Evet dediğinizde gerekli dönüşüm olacak. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar. Ben bir oğlak burcuyum. Bakalım neler geliyor. Disiplinli oğlak burçları günlük düzenlerinde esnemeyi öğrenecekler. Hibrit çalışma sistemine giriş olabilir. Farklı ve marjinal insanlarla çalışmaya başlayabilirler. Oğlaklar her yaptığı işte parlamaya başlayacaklar. Takıntılarından özgürleşebilirlerse. Oğlaklar için yıldız alt kişiliğini de aktive edeceğim. Çünkü her alanda parladıkları bir dönem. Bakalım enerji ne diyecek? Tek başına değil birlikte dedi. Evet oğlak burçları, her şeyi tek başınıza yapmak zorunda değilsiniz. Birlikte, o birlikte bir şeyleri başarma, destek alma, yardım alma durumları geliyor. Evet. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar. Sizin modern Kova burcu modern yöneticisi Uranüs İkizler Burcu'na geçtiğinde size çok iyi gelecek. Ve bugüne kadar kendinizi farklı hissettiğiniz her konuda kendinizi yargıdan çıkartarak sevgiyle kabul edeceksiniz. Ve bu özellikleriniz sizin en büyük gücünüz olduğunun farkına varacaksınız. Kendimi her halimle kabul ediyorum. Kendimi destekliyorum, onaylıyorum programlarını yüklüyorum.
Ve kendinizi her halinize sevgiyle kabul ettikten sonra da bu özelliklerin en büyük güç olduğu durumuna da bir gerçek bakış yüklüyorum. Bakalım süreçte sizi ne destekleyecek? İşlev değil kişilik dedi. Zaten çok güzel söyledi kart. Yani hani bu farklılıklarınızdan ötürü değil, bu sizin kişiliğiniz. Sizi siz yapan özellikler, sizin gücünüz. Evet. Fark edeceksiniz. Çünkü hani başkaları gibi olmak zorunda değilsiniz. Herkes gibi olmak zorunda değilsiniz. Bu zorundalığınızı da bitireceğim ve ruh parçalarını geri getirerek ruhunuzu şifalandıracağım. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, kalıplarınızdan özgürleşiyorsunuz. Ev düzeninizi yeniden kurabilirsiniz. Ev içinde kendinizi özgürleşiyorsunuz. Daha rahat hissedebileceğiniz bir yere taşınabilirsiniz. Bir dönem başlıyor. Hayallerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Sıra dışı düşünmeye başlayabilirsiniz. Dolayısıyla balık burçları kabuklarından çıkıyorlar. Sürece bir gerçek bakış yüklüyorum. Evet, bakalım hangi enerji sizi destekliyor efendim. Otomatikleşmiş değil, bilinçlidir. Çok güzel bir karttır. Otomatik pilottan çıkıyorsunuz sevgili yükselen balıklar ve balık burçları. Artık bilinçli seçimle hareket edebileceğiniz bir dönem başlıyor. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Tüm burçlar için çalışmaları entegre edip yeni gerçekliğinizi evrene duyuruyorum. Bakalım süreç hepimiz için güzelliklerle gelsin. Hayatımıza güzellikler getirsin. Benimle bireysel olarak yeni dönemi çalışmak istiyorsanız bağlantılardan, sosyal medyadan ve iletişim yollarından bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.